Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın fiyatlarındaki bu inişler, bu çıkışlar altın almak isteyenlerin veya altın satmak isteyenlerin kafasını çok karıştırıyor. Altın fiyatları yerinde durmuyor ki insan ne yapacağını şaşırıyor. Altın mı alsak yoksa elimizdeki altınları bozdurup satsak mı karar veremiyoruz. Değerli takipçilerimiz, siz bu kararsızlıkta ne yapıyorsunuz? Altın biriktirmeye mi çalışıyorsunuz yoksa altın satmak için fiyatların yükselmesini mi bekliyorsunuz? Cevaplarınızı yorum kısmında bekliyoruz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altın bugüne yükseliş ile başladı. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Gram altın ile çeyrek altın fiyatlarına baktığımızda siz olsanız hangi altını alırdınız? Gram altın mı alırdınız yoksa çeyrek altın mı alırdınız? Düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin altı yüz elli dokuz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin altı yüz elli dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin yedi yüz elli altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin yedi yüz doksan dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın beş bin beş yüz yirmi dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin beş yüz seksen sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bir bin yirmi dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin yüz yirmi dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on bir bin üç yüz beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz yetmiş altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on bir bin üç yüz on yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz on dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yüz yirmi T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki yüz kırk üç T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altı yüz otuz beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz on dokuz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.